Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kasım-Jomart Tokayev, Kazakistan Cumhurbaşkanı, Kazakistan Ulusal Kanalı'na röportaj verdi. Cumhurbaşkanı ülkede meydana gelen son olayları değerlendirdi. Bu röportajda Tokayev asıl amacını hem siyasette hem de ekonomide tekellerden kurtulmak olarak nitelendirdi. Daha fazlasını alacağız şimdi. Nursultan'a gidelim. Janar Salıbay aktaracak Tokayev'in mesajlarının ayrıntılarını.
Teşekkürler Coşkun Özen. Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Kazakistan Ulusal Televizyon kanalına özel röportaj verdi. Röportajda ülkede meydana gelen son olaylarla ilgili değerlendirmede bulundu. Ayrıca yapılacak yeni reformlar hakkında açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı asıl amacını hem siyasette hem de ekonomide tekellerden kurtulmak olarak nitelendirdi. Şu anda halkın da devlet tarafından reformları beklemekte olduğunu dile getirdi. Bu yüzden birlikte yeni bir Kazakistan inşa etmek için vatandaşlara çağrı yaptım dedi. Devlet Başkanı ayrıca yeni reformlar konusunda sivil toplum ve bağımsız uzmanlarla diyalog kuracağını açıkladı. Devlet Başkanı yurt dışına giden Kazak uzmanları hakkında açıklama yaparak genel olarak beşeri sermaye düzeyinin artırılması gerektiğini vurguladı. Ayrıca aynı zamanda bir dil reformunda yapılması gerektiğini belirtti ve bunun Latin alfabesine geçişle çözülmeyecek sorun olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı bu konuya tüm ciddiyetle yaklaşılmalıdır. Dil politikası gibi konularda acele edemezsiniz çünkü çok hassas bir konu dedi. Aynı zamanda ülkeye gelen Ocak olayları sırasında ülkeye gelen Kolektif Güvenlik Anlaşması'nın barış güçleriyle ilgili yapılan yorumlar hakkında bir açıklama yaptı ve artık Putin'e borçluyuz iddiası durdurulması gereken boş konuşma olduğunu düşünüyorum. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün barış güçleri Vladimir Putin ve Rusya'nın kişisel ordusu değil, Barışı Koruma Birliği teşkilatın tüm üye ülkeler için ortaktır. Kazakistan'da Rusya, Beyaz Rusya, Ermenistan, Tacikistan ve Kırgızistan'la birlikte örgütün tam üyesi ve ana kurucularından biridir açıklamasını yaptı. Ayrıca iki ülke arasındaki ortak projelerin yapılması konusunda Kazakistan ve Rusya'nın stratejik ortak olduğunu dile getirdi. Tokayev Mart ayında halka sesleneceğini de duyurdu. Aynı zamanda Nur Otan Partisi'nin başkanı da olan Tokayev 1 Mart tarihinde partinin olağanüstü 22. kongresini toplamaya karar verdi. <clears throat> Söz konusu kongreye ülkedeki tüm delegeler katılacak ve kongre sırasında partinin çalışmasının daha da modernizasyonu konusu masaya yatırılacak. Aynı zamanda ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan Koronavirüsü Önleme Bakanlar Arası Komisyonu toplantısı yapıldı ve toplantıda yeni kararlar alındı. Toplantıda küçük ve orta ölçekli işletmelere yönelik kısıtlayıcı önlemler hafifletildi. Kazakistan'dan öte yandan yurt dışından gelen Kazakistan vatandaşları ikinci doz aşı olduktan sonra en fazla 6 ay geçmeyen süreçte PCR testini sunmayacak. Ayrıca karşılıklı aşı pasaportu tanınan yabancı ülke vatandaşları da ülkeye girişte PCR testini sunmayacağını açıklandı. Öte yandan hastalık semptomlarının yokluğu olan temaslar da ev karantinasına alınmayacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kazakistan gündeminden notlar böyleydi.